Herkese merhaba. Bu videomda bin dokuz yüz altmış dörtte Husky tarafından piyasaya sürülmüş olan Guy Warrior Truck kömür kamyonu modelini yenileyeceğim. Ee, bin dokuz yüz altmış dörtte kırmızı olarak kömür kamyonu şeklinde piyasaya sürüldü. Daha sonrasında sarı ve mavi olarak inşaat kamyonu olarak devamı geldi. Elimdeki kırmızı olan genel olarak iyi durumda. Kasada herhangi bir deforme yok. Sadece alt tarafındaki plastikte bazı çatlaklar var. Onları tamir edeceğim. Boyasını yenileyip sonra da kayıp olan kömür yükünü yapacağız bu videoda. Önce alt tarafını söküyorum. Husky'ler boyut olarak biraz küçük ve maalesef alt plastikleri daha sert ve hassas. O yüzden sökerken biraz dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü kırılabiliyorlar. Dediğim gibi bu bin dokuz yüz altmışlarda üretilen modellerin çoğunda iç mekan yok zaten. Bunun da sadece camı vardı. Boyut da küçük olduğu için cam zarar görmemiş. Cama herhangi bir işlem yapmayacağız. Öncelikle kömür yükünü yaparak başlayacağım. Ee, bunun için plastikten bir sandık yapacağım önce kasayı doldurmak için. Daha sonrasında da diorama yapımlarında kullanılan çakıl görünümlü süngerler var elimde. Onlarla da kömür detayı yapacağım. Önce plastikten sandığı yaparak başlıyorum. Kasanın ölçülerini aldım ve ölçülere göre parçaları kesip birleştireceğim. Evet, sandığı yaptım. Gördüğünüz gibi tam oturuyor. Yukarıdaki boşluğa da kömür detayını yapacağım. Kömürleri tutturmak için önce sıvı yapıştırıcı kullanıyorum. Önce kabaca onları bir tutturacağız üstüne. Daha sonrasında da bunu Japon yapıştırıcısı ve karbonat kullanarak sağlamladım ve sertleştirdim. Karbonatla da araları doldurdum. Ee, daha tok bir yük oldu.
Boyasını söktük arabanın. Ee, kömür detayımız da burada. Şimdi yükünü ve kasanın kendisini boyayacağım. Modeli tekrar kırmızıya boyadım. Orijinalinde olduğu gibi. Ee, şasiyi de tamir edip tekrar krom rengine boyadım. Tekerleklere de bir krom detayı verdim. Kömür detayını da siyaha boyadım. Şimdi aracımızı birleştiriyorum. Evet, aracımız bin dokuz yüz altmış dörtte ilk üretildiği yıldaki haline yakın bir hale geldi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrar teşekkürler. Hepinize iyi seyirler.